Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün Kerem Söyler ve Selin Sancaklı'nın nişan töreni olmuş arkadaşlar. Kendi elleriyle onların her anını Özge Yağız kendi telefonuyla fotoğraflarını çekmiş. Çok güzel paylaşımlar yapmış. Çok güzel videolar paylaşılmış. Nişan töreninden gece görüntüleri, muhteşem bir gece görüntüsü arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Gerçekten Özge Yağız ve Kerem Söyler, Selin Sancaklı çok iyi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız ve Gökberk Demirci, Kerem Söyler'le ortak arkadaşlar. Fakat dün biz Gökberk Demirci bu nişan töreninde görebilmedik. Çok üzüldük. İnşallah Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin barışıp yeniden bir arada olacağı gün gelecek arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.